Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evde en sık kullandığımız genel temizlik malzemelerinden biri olan havlularımızı nasıl ve ne ile yıkarsak tertemiz yumuşacık olur. Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Bildiğiniz gibi havlular ve kıyafetleri sürekli yumuşatıcı ve deterjanla yıkadığımız için kıyafetler çok yıpranıyor. Özellikle havlular çok sertleşiyor. Eğer bir de makine iyi yıkamazsa üzerinde deterjan ve yumuşatıcı kalıntıları oluyor. Deterjan ve yumuşatıcının kalıntıları renklilerde fazla belli olmuyor ama siyahlarda çok belli oluyor. Böyle olunca da alerji yapıyor, kaşıntı yapıyor. Bir de arkadaşlar sizler daha iyi bilirsiniz ama kıyafetler olsun, havlular olsun makinede yıkarken aşırı bir şekilde doldurmayın. Şimdi size şöyle göstereyim. İçerisini makinenin aşırı bir şekilde doldurduğumuz zaman makinenin içerisinde kıyafetler olsun, havlular olsun sadece yer değiştirir ve döner. Çitilenmez. Eğer bir de kısa programda yıkıyorsanız üzerinde deterjan kalıntıları, yumuşatıcı kalıntıları olur ve iyi yıkanmaz. Havlu olsun, kıyafetler olsun makinede yıkarken en az şöyle bir karış pay olacak. Şöyle bir karış pay olacak. Fazla doldurduğumuz zaman iyi yıkanmaz. Makine kıyafetleri ve havluları nasıl çitiler? Şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim ben daha detaylı. Makine suyu aldığı zaman içerisindeki kıyafetler olsun, havlular olsun ıslanarak ağırlaşır. Şuraya kadar döner, buradan birbirinin üzerine düşerek birbirini çitilerler. Makine bu şekilde çitiler ve daha güzel yıkanır. Eğer siz içerisini aşırı bir şekilde doldurduğumuz zaman, böyle aşırı bir şekilde doldurduğumuz zaman içerisinde dönerek sadece yer değiştirir böyle. Çitilenmez. Bu da güzel yıkanmaz. Bu bilgi de aklınızda olsun. Şimdi havlularımızı nasıl yıkarsak tertemiz yumuşacık olur. Bunu göstereyim. Şöyle yaklaşık 3 yemek kaşığı pirinci önce öğüteceğiz. Toz haline getireceğiz. Şöyle 2, şöyle 3. Önce bunu öğütüyoruz. Toz haline getireceğiz.
Şöyle toz haline getirdik. Toz haline getirdiğimiz pirinci şöyle bir bardağa alacağım. Daha sonra içerisine şöyle bir bardak su dolduruyorum. Bir su bardağından biraz fazla. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bunu yaklaşık 10 dakika bekletiyoruz. Şimdi 10 dakika bekleteceğim. Yaklaşık 10 dakika bekledikten sonra bunu süzeceğiz başka bir kaba. İyice süzdükten sonra bunun içerisine yaklaşık şöyle bir kapak Arap sabunu ekliyoruz. Bir kapak şöyle dolu dolu Arap sabunu ekliyoruz. Daha sonra yine güzelce karıştırıyoruz. Bir de arkadaşlar havlularınız nemli bir şekilde beklediyse üzerinde mantar ve bakteri olabilir. Bu yüzden şöyle bakterilerin ve mantarların da ölmesi için şöyle yaklaşık bir avuç kadar karbonatı şöyle havluların üzerine serpiştirin. Bu da havlulardaki bakteri ve mantarları öldürür. Daha sonra hazırladığımız karışımdan bu bir çay bardağından bir parmak fazla alıyor.
Şöyle dolu dolu yine havluların üzerine döküyoruz hazırladığımız karışımı da. Makinenin kapağını kapatıyoruz. Şimdi şöyle bir fincan deterjanı her iki göze şöyle paylaştırıyoruz. Bir fincan yeterlidir, fazla koymayın. Daha sonra yumuşatıcı bölümüne sirke ekliyoruz. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Sirke hem yumuşatır, hem bakteri ve mikropları öldürür, hem de çok güzel kokmasını sağlar. Daha sonra elimizde kalan karışımı yine aynı şekilde her iki göze şöyle paylaştırıyoruz. Havluların daha güzel kokması için de şu yumuşatıcı bölümüne şöyle 5-6 damla kadar lavanta yağı damlatıyorum. Havlular normalde pamuklularda yıkanır bilirsiniz. Bu da yaklaşık 3,5 saat falan sürüyor. Ben şöyle karışık olan programı alacağım. Bu da 1 saat sürüyor. 1 saatte idealdir. Şöyle sıkmayı da düşük devire alacağım. 600 ve başlatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi içerisi fazla dolu olmadığı için rahat rahat dönüyor. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya kadar geliyor, birbirinin üzerine düşüyor. Bu da güzel çitilemesini sağlıyor. Eğer makinenin içerisi aşırı bir şekilde dolu olsa içerisinde sadece döner ve yer değiştirir, birbirini çitilemezler. Evet arkadaşlar, yıkama bitti. Şimdi güvenlik amaçlı makineyi kapatalım. Şöyle birlikte bir bakalım.
Şöyle arkadaşlar, tertemiz olmuş. Hem yumuşacık hem de çok güzel kokmuşlar. Şöyle yumuşacık olmuş. Pamuk gibi olmuşlar. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.